Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a gireceğiz. Roblox'ta Catonuz, Catolog avatar ne onu göstereceğim size. Hemen açılsın da göstereyim. Açıl hadi. Evet, şu arkadaşlar. Durun. Şu şöyle yazıyor. Yani Catolog avatar yazınca çıkıyor bu arada. Ay. Ay ne yaptım ben? Bu ne? He, böyle. Şuna gireceğiz. Şöyle. Girelim. Bas. Niye basmadım? Ya giril hadi. Şöyle yapayım. Girdim. Testten pink, testten pink. Burada Catalog avatar yazıyor. <clears throat> E, yine herkesin olduğu şeye girdim. Evet, şu benim. Ay, yine iyi gibi yaptım. Aynen. Evet, bas. Oğlum evet'e bassana. Şimdi bastım. Ben şuydum. Şuydum ben. <laughs> Öyle.
Bir şey yapıyorum. Şu benim böyle. Evet arkadaşlar, şuraya girdiğinizde karşınıza ne çıkıyor? Şuraya girdiğinizde katalog, oraya girdiğinizde bunlar çıkıyor. Mesela bir tane, mesela bir tanesine bastınız. Saça bas, ay kaça bas, ay saça bastım. Böyle buradan nasıl alacağız? T R T var, bir de bu var. Gerçekten almak istiyorsanız buya basın ya da oyunda olmak istiyor. Oyunda ol, olacaksa T R T'ye basın. T R'ye, T R ona basın. Öyle. Eğer hiç yapmak istemiyorsunuz, sadece karakterlerini istiyorum derseniz topluluk kıyafetlerine bakın. İstediğiniz bir şeye basın. Christmas, kızlar, hello ben mavi. Evet, ben şunu seçeceğim. Şunu seçeceğim. Ama istediğinizi seçebilirsiniz, sorun yok. Mesela şunu aldık. Bunu nasıl yapacağız? Gel buraya. Göreve basınca eğer gerçekten hepsini almak istiyorsanız göreve basın. Oha, kaç lira tutmuş. Bu kadar Robux'unuz varsa alabilirsiniz yani. Hmm. Gerçekten almak istiyorsanız göreve ya da almayacaksınız Wear'a basın. Ben şu an bu karakterle iyiyim. Böyle Catalan avatar. Hmm, bunlar ne diyeceksiniz? Sürpriz kutu. Döndüre basıyorsunuz. Bir şey çıkmadı. Neyse. Ayarlara çok kalk ay şey. Ayarlar nerede lan? Hı, aynen. Burada yazınca böyle isminiz böyle, ben sarı yaptım. Ama istemiyorum. Açık pembe yapacağım. Ya da gri olsun.
Beyaz, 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 beyaz. Beyaz. Alo, beyaza git. Neyse bu beyazı gitti. Şimdi ismi yazdım. Metin. Etiket. Etiket de yeşil mavi olsun. Tamam oldu. Şimdi yazalım. Bir tane harf yazacağım. M. Oha, gerçekten altı. Ee, Y. Y yazdım bir sürü. Aynen bir sürü oldu. Bu kadardı. Kağıtlardan bu arada bunu ben almıştım. Eğer arkadaşlıktan bakmak istiyorsanız şuraya bakın, durun. Durun arkadaşlar. Hele. Eğer arkadaşınız eğer Friends'den bakmak isterseniz şuraya durun. Şurası. Arkadaşlar burası. Durun göstereceğim. Şu. Ona basın. Bas. Bastım şu an. iki yüz ark. iki yüz arkım var. Arkadaşım. Pardon. Hmm. Böyle işte. Yani böyle yapabilirsiniz. Bu kadardı. Eğer dans etmek istiyorsanız emotoya basın. Mesela bu. Böyle arkadaşlar. Abone ol. Dur be. Abone ol lütfen. Abone olursan sevinirim. Bye bye.
Ne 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 ne. Tabii arkadaşlar böyle olunca hemen bozuluyor. Bay bay, görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Çıktım şu anda oyunda. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.